لولا عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، ولك لولا عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، وصيتينا ونص البير وقطعت الحبل فينا، ويلي ويلي ويلي. Demir. Evet efendim, devrimciler burada. Devrim, Nihat ve Curilerin yeri. Sevgili Abdo ve de Gökhan Devrim çok güzel lezzetleriyle burada Sama Restoran ustaları burada, müdürümüz burada, Ami Münir Şifak.
سلامتك والله.
Şu mesele hone?
والله أنا صار ثلاثين سنة بالسلطنه.
ثلاثين ما بحدي ثلاثين يا روحي انت ثلاثين يا حبيبي ثلاثين، يا ريتك تسعدني يوم تنساني تسعة وعشرين.
اي نعم. لا ثلاثين.
Evet. Nasıl bu restorantımız, anlat bakayım.
Yunus Bey, bizim restorantımız yaklaşık on on beş seneden beri açıktır burası.
Evet.
Dönerimiz var.
Her şey var maşallah.
Evet.
Döner var, kebap var. Ondan sonra lezzetin en güzeli var.
Evet, her şey var bizde.
Şu Gökhan'a, Gökhan da var burada galiba.
Evet, bizim yer sahibimiz Gökhan Devrim.
Gökhan Devrim ya ruhi. Evet. Merhaba hey. İşte bu yak, bu yakışıklı Nihat Devrim bu mekanın sahibi efendim.
Baş tacı. Abdü.
Sama. Ne güzel. Abdo şu ismi.
Abdü Devrim benim amcam.
Abdo Devrim.
Amcam, amcamın yeri burası.
Bu şimdi kaç kilo bu döner?
Bu şu an seksen kilo.
seksen kilo.
Evet.
Maşallah. Ne güzel. Bu tavuk döneri.
Tavuk döneri, evet.
Evet, çok güzel. Ne zamandan beri buradasın?
Vallahi on dokuz seneden beri buradayım.
Sabah kaçta açıyorsun burayı abi?
Saat yedide açıyorum şu an.
Saat sabah.
Saat sabah.
Kaça kadar?
Saat ikiye kadar.
Maşallah.
Amcamın sayesinde ekmek yiyoruz.
Ya Ruhi Nihat.
Amcam. Devir.
Nihat var ya, Nihat, Nihat Devrim ya Ruhi.
Ni Nihat Devrim'le beraber sinemalarda.
Sinemada, Örnek sinemada beraber çalıştık onunla. O bizim ustamızdı. Bahşişleri alırdık. O gelirdi etrafımıza toplardı. İki senin, iki Yunus'un, iki Ahmet'in, iki...
Ama Yunus Bey sene kaçta bu, bu şeyleri sene
Ulan beş yaşımızı çıkarma şimdi lan.
<laughs>
Evet abi, burada neler yapıyorsun şimdi?
Abicim bizim şu an dönerimiz, ızgaramız ve fırın çeşitlerimiz.
Fırın çeşitleri ne var?
Vallahi fırın çeşitleri, lahmacun, pide türleri, pizza, her şeyimiz var şu an.
Helal olsun.
Abicim biz Abdo biz Abdo bizim ilk şeyimiz.
Niye Abdo? Curi?
Yani burada Abdo amcamın, burası Abdo amcamın yeri.
Evet.
Ee, bize bakan oydu. Bizi yetiştiren oydu.
Ne güzel. Gel gel gel. Bunlar nedir şimdi abi bunlar? Hazır mı burada? Gel abi şuraya gel. Kapatma şeyi. Bu niye böyle hazır bunlar?
Abi şu an e, müşterimiz gelecek, e, hemen vereceğiz.
Evet. Kes abi kes.
Hem kes kes.
Kes. Patata da var burada. Al batata batata. بالطعميني وبطاطا عشيني وخبز وزيتون. Evet. Her gün her gün kaç tane takılıyor bunlar?
Yunus abi. E, vallahi şu an e, yani yüz kiloya yakın takıyoruz. yüz yüz yirmi kilo.
Maşallah. Kes abi. Dönere gel.
Abicim
Hmm, süper. Evet. İçer.
o eser eser bizim benim yeğenim bu.
Adın ne senin?
Aynen. Eser.
Eser ya ruhi. Min de?
Karaağaç'tan.
Mınkara. Kim var orada?
Gökhan dayı.
E, hepsine selam söyle.
Selam.
Hepsine selam söylüyorum buradan.
Kime kime hepsine? Min.
Anneme, babama.
Annem, annem gile, nenem gile.
Ya ruhi. Hepsine selam. Evet. Şimdi içeride ne var abi?
İçeride bizim lahmacun türlerimiz, bir de meşviyet türleri.
Bu güzel renkli lambalara bak, ışıklara bak. Efendim ne diyoruz? Umman Yolcuları Sama Restorant'ta devam ediyor. Efendim söyle bakayım.
Umman Yolcuları Sama Restorant'ta devam ediyor.
Devam ediyor. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım neler var. Neler neler. Evet efendim. Görelim bakayım neler çalışıyorlar. İşte amr. Tfaddal. Eş ne yapıyorlar burada?
Burada abicim pizza, pizza çeşitlerimiz ve pizza çeşitleri, azize, mişviyet çeşitlerimiz, her şeyimiz var.
Yap bakalım ha. Güzel böyle.
Ha, yani.
Evet. Burada ne var? Burada etlerimiz var. Dönerlerimiz var. Hepsi güzel. El sallayın bakayım böyle yapın.
Evet efendim, geldik. Çok güzel işte ekmekleri yapıyorlar. İçeride hazırlıyor, yapıyor. Biz de Hatay sporumuzu sevdiğimiz için bu güzel olayımızı takmışız efendim. Hatay Spor evvelallah Karağaç olsun, Arsuz olsun, her tarafa bir başarı.
İskenderun olsun, İskenderun olsun.
İskenderun, Karaağaç. Önemli olan Karaağaçlıyız biz.
Yer Kal Karağaçlı, Karağaçlı, Karağaç'tan Arsuzlu geldi.
Karaağaç, Arsuz fark eder mi?
Bizim bizim Gökhan Devrim. Ulek devrim devrim, Gökhan Devrim. Hepsi burada Gökhan Devrim, Nihat Devrim, Abdo Devrim. Allah Allah. Hepsi usta bu güzel Münir Baba ve de sevgili Adam Münir.
Munir Deniz.
Ha, Münir Deniz, Yeruh Deniz. Denizleri severim.
Tam Deniz.
Kimi bağladın orada?
Bu anne, am, babamı bağladım. Bak seni sandalyeye çok şeye girdi.
Ver, ver. Efendim burada, evet merhaba Ami Fuat.
Fuat Devrim.
Şkifek. Vallahi iyiyiz ya. Şey, program çekiyoruz bak televizyon. Senin baba değil mi?
Ha.
Bizim bu güzel Gökhan kardeşimizin babası efendim. İşte bakın.
يا حبيبي حياتي شو بحبك والله يا حبيبي حياتي
Elhamdülillah. Sellim, sellim iktir le Karağaç.
Nihat, Nihat Devrim.
Nihat nerede? Nihat'a selam söyle.
Bak Yunus abi, bu da arkadaşlarımız burada.
Ya ruh. Nihat'a selam, sevgiler yakayı. Ha.
Bu bizim Türk arkadaşlarım.
Merhaba kardeşim. Merhaba. Nasıl lezzetimiz burada?
On numara.
On numara.
Süper.
Her zaman geliyor musun burada?
Ya her zaman geliyor.
Sen baba?
Her zaman şahittir.
Sen nerelisin?
O, oldu.
Ordunun dereleri söyle.
Ben söyleyemiyorum.
Aksa yukarı aksa. Efendim hem orduyu söyleriz hem Türkiye'mizi evvelallah. Kırmızı beyaz. Burada da Hatay Spor var evvelallah.
Aynen.
Bütün dört büyük takımı da terleten bir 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 takım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yiyorsun geldiğin zaman buraya?
Valla dönerinden, iskerinden, tavuk butundan her şeyinden de yiyoruz.
İyi mi?
İyi.
Güzel, iyi.
E buyurun efendim.
Hele hele ayran, cacık ayran.
On numara.
O on numara.
Hani ayran nerede? Getir. Getir içelim.
Getir getir. <laughs>
Getir. Gökhan kardeşim de iyi ama değil mi? Güler yüzlü.
Önemli olan bizim müşterilerimiz.
Tabii.
Yunus abi bu önemli olan.
O, o diyor ki hani ayran çok güzel diyor. Bakın bir içelim bakalım bu ayranı.
Evet.
Ami Münir. Cibinle ayran Münir. Ya Ruhi Münir. Evet efendim.
Abicim işte önemli olan nedir?
İşte burada kaç kaç dükkanım var burada?
Şu an dört tane dükkan var.
İsimlerini söyle bak sana fırsat.
Bak, El Alem Cedid, bir de Makka Rav'a diye bir nargile yerim var.
Evet.
Bir de Mat'am Çınar. Çınar. O.
Nerede onlar?
Onlar Mabela'da.
Mabela'da ha. Burası neresi?
Burası Muvaleh.
Mevvale.
Carrefour'un arkası.
قال عني وطيري يا حمامة.
Kar
تعرف الغنية؟ يا روحي يا روحي أمي بتحبها هالغنية يعني.
Eee
Evet efendim.
Bu Nihat amcam çok severmiş o.
Nerede? Ami Nihat ee.
Ee?
Efendim bu da bizim Sama Turkish Food diyor.
Babam da
Tibesiti Turkish ya val. Evet efendim. Orada dönerimiz. İçeride ee, ne güzel. Bir dakika. Izgara çeşitleri var içeride. Burada dönerler. Evet dönere gel. Lezzet burada. Hepsi burada. Hmm. Efendim burada bu lezzeti herkes tatmış bu güzel Sama Turkish restoranta. Sen ne yapıyorsun burada? Gel bakayım.
Ben burada
Demin, demin kafamızı şişirdin orada sudan. Ne yapıyordu o su?
o suyu lokantaya dolduruyoruz abi.
Vallahi.
Evet, bu lokantanın suyu bu.
Ne güzel. İyi mi?
Evet, iyi, çok iyi.
Nasıl patronla aran iyi mi?
Çok iyi.
Vallahi.
Tabii ki.
Sen nerelisin?
Ben Suriyeliyim.
Suriye. Ya ruhi Suriye.
Tabii ki.
Selam söyle buradan.
<laughs> Selamımı söylüyorum Türkiye'ye.
Suriye. Haydi bakalım.
Suriyelilere, Türkmen kardeşlere.
Efendim Umman, yol, Umman yolcuları devam ediyor.
Veled amna Suriye. Umman yolcuları devam ediyor.
Nerede?
Maskat.
Neresinde?
Muvaleh'te.
Kimin restorantında? Sama.
Sama Türk.
Sama Turkish Restaurant.
عقلي من راسي والله إلا ده مريامة يا عيني إلا ده مريامة.
Aklım başımdan gidiyor ille de Meryem'e.
يا عيني إلا ده مريامة.
Lelele samra lelele helva.